Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars'tayız ve bugün Jitter Bridge nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız efsane olur arkadaşlar. Bir şey de daha bulunacağım. Jitter click bilmiyorsanız jitter click nasıl yapılır adlı videomuza gidip oradan öğrenip e, şimdi izleyebilirsiniz. Yoksa bu anlattıklarımın hiçbir manası kalmaz. Çünkü jitter click bilmeniz gerekiyor jitter bridge yapmak için. Ve birkaç tüyo söyleyeceğim. Tabii ben de tam bilmiyorum yapmayı ama sizlere göstereceğim, söyleyeceğim yani. İlla bilmeme gerek yok. Sonuçta yani nasıl yapıldığını biliyorum ama uygulayamıyorum arkadaşlar. Neyse, videomuzun birinci partına geçelim. Siz de abone olup like attıysanız sizleri seviyorum. Atmadıysanız da canınız sağ olsun. Hadi bakalım birinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci parttayız. Hemen ben demirlerimi topluyorum arkadaşlar. Ee, veya mokruyum. Adam mokro arkadaşlar. O yüzden biraz temkinli olmamız gerekiyor. Ee, bildirirseniz sevinirim Selim Ege. Adam mokro arkadaşlar. Şaka şakaymış. <laughs> Ben de atladım. Sabah atlayacaktım oğlum. Mak mokro çocuk mokro.
Ne kadar komik.
<laughs> Hayır. Mokro bir şey değil. Ben mokro diye bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Makro diye bir şey biliyorum. Mokro diye bir şey yok. Arkadaşlar şimdi hemen göstereyim mi? Ee, arkadaşlar düşersem gülmeyin sakın. Arkadaşlar tabii size dalga geçmiyorum. Ee, düştüğüme bakmayın. Ben normalde yapabiliyorum arkadaşlar. Cidden yapabiliyorum. Şimdi
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
ben size tüyoları söyleyeceğim. Zaten ben tam jitter click yapamadığım için arkadaşlar. E madem neden jitter click nasıl yapılır adlı video çektin? O zaman daha iyi biliyordum. Jitter click'i unuttum arkadaşlar. Full normal click, butterfly falan deniyorum bu yüzden. Bu aralar. Bu yüzden yapamıyorum arkadaşlar. Tam. Ama jitter click'i benden iyi bilen biri varsa yüzde yüz yapar. Zaten ben jitter click nasıl yapıldığımı izlesem daha da iyi yaparım yani. Arkadaşlar titreyeceksiniz. Neden jitter click yapacaksınız arkadaşlar. E, Breezy yapıyormuş gibi sağ sol yaparsanız daha az düşme risk şeyiniz olur. Ben butterfly ile yapabiliyorum mesela bunu. Butterfly ile oluyor. Ama jitter click yapamadığım için arkadaşlar. Buradan da kanıtlayayım yani. Butterfly ile bile yapabiliyorsam. Jitter'la yaparım zaten arkadaşlar ama ben jitter'ı tam yapamadığım için. Yani size dalga falan geçmiyorum. Yanlış anlamayın. Şöyle vursak adamı. Adam düşmedi, ben düştüm. Ee, evet. Arkadaşlar öldük yani. Aha adamı düşürmüşüz lan. İyi oldu. Arkadaşlar lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. yedi yüz aboneye doğru ilerliyoruz ama biraz yavaş. Bayağı yavaş hatta. O yüzden bir el atın arkadaşlar. Lütfen e, bu videodan sonra altı yüz otuz abone olalım en azından. Lütfen abone olun. Cidden abone olmayan kullanıcıların sayısı bayağı yüksek. Şu an tam hatırlamıyorum ama koyabilirim montajı isterseniz. Montajları da elimden geldiğince iyi yapmaya çalışıyorum. Bence yapıyorum da. Yani bu aboneye göre gayet iyi yapıyorum. Lütfen abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın ki kanalımız önerilsin diyecektim. Evet. Abi ya vallahi hep klikten kaybediyorum ha. Arkadaşlar full klikten kaybediyorum. Bu arada yaşasın ırkımız. Neyse telif. Ondan bile telif yiyeceğiz arkadaşlar. Bak şunu şarkıyı söylemek istiyorum. Ondan bile telif yiyeceğiz ama.
Arkadaşlar e, ne güzel pelerin değil mi? Pelerin üyeliği aldım da arkadaşlar hep söylüyoruz. S C I Plus da yarın bitiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aga be. Ona özel zaman video çektim bugün. Bu da yarın yayınlanacak bir video yirmisinde. Şu an on dokuzuna çekiyorum. Mesela ben e, diğer videoları tatile gitmiştim hatta siz onları izlerken ama önceden yayınladığım için siz sanıyorsunuz ki o gün çektim. Belki bazı uyanıklar anlamıştır sağ tarafa bakıp sağ tarafta tarih yazıyor ya. Anlayanlar vardır. Anlayanlara selam olsun. Buradan kıralım. Anlamayanlara da selam olsun. Niye onlara selam olmasın ki? Şuradan adam G G herhalde galiba. Oğlum turuncu. Ha, oyundan çıkmış şaka. Arkadaşlar ben hemen Montaj Bey'den efektimi almak istiyorum. Ee, kaç lira efekt? Bir el altın elma mı? Yok, iki, iki mor blok istiyormuş. Tamam, attım. Nasıl ama düşürdüm fiyatı gördünüz mü? iki mor bloğa bir efekt. Hadi bakalım efekt zamanı. Atladığım an efekt söz. Onun içinde üç tane istiyormuş. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Delirdim iyice ya. <laughs> Kendi kendime bir şeyler yapmaya çalışıyorum da neyse.
Ne kadar komik.
<laughs> Oo, bir rakip. Buna karşı nasıl oynamalıyız? Hiç bilmiyorum biliyor musun? Şöyle vursam. Durdu ben e, şey kısa yol tuşunu almışım. Mouse'un makro tuşlarını da bu şey amaçlı kullanıyorum. dokuza falan koyuyorum. Makro sayılmaz bence. Ben makro değilim. Makronun M'si değil. Kısa yol tuşu bir kere. Nerede? Lan. Vursam bir tane düş artık. Çok güzel bir atlayış oldu adam için. Ben şuradan gap'imeyim. Orada ölüyormuşum. Çok komik olur diyecektim. Komik olmasın arkadaşlar. Her şey komiklik değil. Biraz da ciddi lütfen. Oh, dokuza basmaktansa direkt kısa yol tuşuna basmak çok iyi geldi arkadaşlar. Bak bak böyle ya. Bir anda böyle koyuyorum adamın önüne. Tabii benim için çok işe yaramadı ama böyle ne oluyor lan? Hop şöyle koyalım. Ne oldu oğlum? Ne bakıyorsun? Hey. <laughs> Adam çok kötü baktı yalan. Kırıldım diye bak. Aa, shift artı yapınca olmuyor. Shift'e basıyordum ya, ondan kısa yol tuşu çalışmadı. Kırsın ha. Kır yavrum. Onlar kapışsın arkadaşlar. Adam görünmezlik iksiri içti arkadaşlar. Adım şeyleri var. Adım gibi eminim. Nerede adam? Ya abi görünmezlik iksiri içti ya. Kırdıktan sonra niye içiyor onu anlamadım. Adam öldürdü. Aha bak bak bu içmiş. Benim çakal seni. Hadi bakalım. Jitter Bridge nasıl yapılır arkadaşlar? Ben size göstereceğim biraz daha. Arkadaşlar zaten ben yapabiliyorum. Zaten e, bu anlatım videolarında biraz çoğalıyorum. Onu e, beni eskiden izleyenler bilir veya bütün videolarımı izleyenler. Ya da sadece anlatım videolarımı izleyenler. E, biraz çoğalıyorum ama yine de iyi sohbet oluyor arkadaşlar. Yine de göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani bunun için özel şey alamadım. Uğraşamadım çok. Zamanım yok arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Hadi. Yah be, sınır var. Arkadaşlar yapayım. Arkadaşlar dediğim gibi sağ sol yaparak e, hayvan gibi basacaksınız. Jitter click'e abanacaksınız, oluyor zaten. Bir de şunu ortasında, tam ortasında tutarsınız. Şurada tutarsanız gider arkadaşlar. Böyle gider. Daha fazla tıklamanız gerekir. Ama ortasında tutarsanız daha kolay olur şöyle.
Hop. Bence iyi yaptım arkadaşlar. Hem de hiç alıştırmama, alıştırma yapmamama rağmen. Bence gayet iyi. Şöyle alayım arkadaşlar. Milleti bulalım, öldürelim zaten. Anlattım anlatacağım kadar. Daha çok like, daha çok şey gelirse bunun ikincisi de gelir. Biliyorsunuz Speed Bridge'in de ikincisi gelmişti. Üçüncüsünü getirmek istiyorum. Baya, bayağıdır A S M R'de çekmiyorum. A S M R de yakında gelecek. Mousecam e, şu anlık düşünmüyorum arkadaşlar. Sebebi ise mousecam videoları beni çok zorluyor. Dediğim gibi like atarsanız e, A S M R gelecek. Bunun ikincisi de gelebilir. Speed Bridge'in üçüncüsü de gelebilir. Speed Bridge'in üçüncüsü zaten gelecek her türlü ama ne zaman geleceği e, bilmiyorum yani. Ne zaman atsam diye düşünüyorum. Ya video konusu bulamıyor diyenler çok oluyor arkadaşlar. Ya video konusu çok var. Çok var da işte clickbait e, yap yapmam gerek. Ben clickbait yapmam arkadaşlar. O videoları hiç çekmiyorum clickbait e, olduğu için. Veya komiklik falan böyle saçma sapan başlık at atmak da istemiyorum. Yani biraz ciddiyet de lazım arkadaşlar. Hep e, cıvıklık olmaz. Arkadaşlar adamı gördüm ama biraz geç gördüm, kötü oldu. Evet, tamam, gelme abisi, gelme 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 gelme. Koruma üç, tamam gel. Tam zamanında geldin. Ha bir de böyle çok bas böyle basmamaya çalışıyorum normal. Makro diyenler olur diye. Ha, o yüzden bile kaybedebilirim M S'yi. Yani arkadaşlar zaten mousecam var. Ben niye kanıtmaya çalışıyorsam. Benim de biraz şeyliyim, saçmalığım ama. Zaten mousecam var. Makro olmadığımı herkes biliyor arkadaşlar. Makro tuşu var ama bak şu an makro mesela ama ben bunları asla kullanmıyorum arkadaşlar adamlara karşı. Zevki olmuyor. Ben zaten çok giremiyorum bu aralar P C'ye, yani bilgisayara. O yüzden e, bari eğlenip şey yapalım. Zaten bilgisayara çok girdiğim zamanlarda da açmıyordum, yanlış anlaşılmasın. Şöyle koyalım. Yani o taktikler e, milyar milyon önceki ta- Aa, jitter, click, jitter bridge yapalım. Hep jitter e, bridge ile jitter click'i karıştırmış bir insanım arkadaşlar ben. Ya arkadaşlar bu jitter bridge gayet ideal. Daha da yapabilirim istesem, zorlasam. Ee, şurayı hemen kıralım. İnşa kırarız yani. Şöyle yapayım. Bir tane daha koydum mu? Hayır. Hayır, buna izin veremem. Hop. Yes! Arkadaşlar kazandık. İzin veremem demiştim. Yeah boy. S V I Plus. Arkadaşlar bugün son gün. Artık bir daha S V I Plus yok. <laughs> Son kez uçalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Abone olmanızı da çok rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen e, abone olun bu videoyu izledikten sonra. Bak lütfen arkadaşlar, cidden söylüyorum. altı yüz otuz abone olalım ki bana destek olmuş olun, moral olmuş olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.